Günaydın. İlk kez bir benimle bir gün videosu yapmaya karar verdim. Uf, hava çok sıcak. İzmir yanıyor. Bugün biraz böyle hareketli bir gün olacak. Neler yapacağımı kısaca anlatayım. Şimdi ilk başta böyle bir yüzümü yıkayıp ne kullanıyorum falan onları da göstereceğim. Ondan sonra spora gideceğim. Ondan sonra öğlen bir röportajım var. Oraya gideceğim. Ondan sonra eve geleceğim. Eşyalarımı toplayacağım ve son olarak Çeşme'ye doğru yola çıkacağım. Burası benim montaj köşem. Evet, yani aslında <laughs> salonun sehpası. Zaten bu ev 1+1 olduğu için <laughs> çok da fazla köşesi olmadığı için montajımı burada yapıyorum. Sabah 6'da uyandım. Montajı bitirdim. Çünkü ben erken kalkmanın gücünü de enerjisini de seviyorum ve böyle erken kalkınca gün uzuyor uzuyor ve her şeye vakit kalıyor ya. Onu çok seviyorum. Şu an montajımın çıktısı alınıyor ve ben sabah rutinim, sizden önce kahvaltıyı yaptım. Sabahları içtiğim böyle enerjimi yükselten, güzelleştiren falan belli başlı takviyeler var. Şimdi onları içeceğim. Öncelikle Supradyn'im, C vitaminim, sonra şu koenzim ten gençleştiren solgar şeyi takviyesi, sonra balık yağı. Sonra merak etmeyin, mide falan bulandırmıyor. Ben kahvaltıyla beraber hepsini alıyorum ve balık yağının yanında kutuya yine karıştırdığım biyotin. Saçları nasıl bu kadar hızlı uzadı diyenler için sırrım biyotin aslında, tüm o yağların yanı sıra. Şimdi bunları içiyorum. Oh, yarasın. Çok kısa bir sabah bakımı yapayım. Şöyle bir kil maskesi gibi bir şey süreceğim. Şuramda falan birazcık sivilcelenme, kırmızılaşma belki dikkatinizi çekmiştir. Ben fırçalarla uzun uzun sürmüyorum biliyorsunuz. Üşeniyorum ben öyle şeylere. Bu maskeyi sevdim. Çünkü hani kil maskeleri böyle suratında beklettikten sonra şey oluyor ya, katır kutur böyle. Sanki birazcık daha cildi kurutuyor o diğer kil maskeleri. Ama bu öyle olmuyor. Yani tamam, bu da ciltte kuruyor ama böyle hani çöl gibi böyle çatır çatır <laughs> olmuyor yani. Topraklaşmıyor. Boynuma da yapayım. Kırışmasın. Maskeyi bir 15 dakika falan bekletiyorum. Ardından şu Nivea'nın inci taneli hem nemlendiren hem de yaşlanmaktan koruyan şu hyaluronik asitli bir serum gibi bir şeyi. Bunu makyaj bazı olarak da kullananlar var. Böyle tam krem gibi değil. Favorilere de koyacağım. Zaten içinde hyaluronik asit varsa ben varım. Bu da bir gözaltı nemlendiricisi Nivea'nın. Cellular Anti-Age. Bu da anti-aging bir şey. Şimdi spora gidiyorum.
Allah, ceryan yapıyor ceryan. Spor bizim sitenin içinde. O konuda şanslıyım çünkü bazen insan üşenebiliyor ya. Birazcık yürüyeceğim. Geçen hafta çok yedim. Çok kumrular, <laughs> kumrular, biralar birbirini kovaladı. Şimdi onları bir yakma zamanı. Ay, bu arada evde şişe bulamadım. Suyu kavanozda getirdim. <laughs> İşte böyle kimsenin olmadığı spor salonlarında spor yapmanın güzelliği. 45 dakika, bir saat falan yürüyeceğim. Sonra da biraz böyle kol mol çalıştırırım, basenlere yüklenirim. Sonra da röportaja. Hello, ben dış ses. Diğer Gözde. Ya geçen seferki videomu izlediyseniz, ya makyaj yaparken aslında konuşmalarımı atayım dedim ve üstüne bu sesleri koyayım dedim. Çünkü geçen günkü depresyon videomu izlediyseniz, ya bu kız 3 gün önce ölüyordu, şimdi <laughs> ne oldu bu, haplandı mı böyle ayağa kalktı falan diyebilirsiniz. Ben bu videoyu daha önce çekmiştim. Yani depresif videomdan 4 gün önce çekmiştim. <laughs> Adeta bir başka Gözde. Ama şu an merak edenler için çok çok daha iyiyim. Depresyon videoma o kadar çok yorum geldi ki böyle hani sizi hepinizi eve toplayıp böyle bir dert gecesi yapasım geldi yani. Ne kadar çok depresyonda olan varmış. Yani hayat böyle bir şey anladığım kadarıyla. Bata çıka bata çıka ilerliyoruz, ilerleyeceğiz. Ama bu videoda gördükleriniz yani benim enerjik ve <laughs> aklımın başında olduğu sıradan bir günüm yani. Bunu da böyle hatırlatayım istedim. Bir de bu vloglarda dış ses koyuyorlar ya. Tabii hiçbiri böyle <laughs> benim gibi tuhaf açıklamalar yapmak için koymuyor. Ama o dış ses olayını da bir deneyeyim istedim. Neyse, sizi mutlu Gözde'yle baş başa bırakıyorum ve gidiyorum. Tam dolmuşa doğru yürüyordum ki bozuk param olmadığını <laughs> fark ettim. Ve sadece kartta para var. Yürüyemem de, çok sıcak. Şimdi bisikletimi alacağım. Allah. Allah. Amele yanığı yapacağım. Kaza da yapacağım sanırım. Neyse, ben yola çıktım artık, bırakıyorum. Buradan çoluk çocuk geçiyor. Ezeceğim valla. Ya bisiklet kadar güzeli var mı ya? Neyse. Buraya kadar. Telefon şovunu bırakıyorum arkadaşlar. Yoksa <laughs> son bloğum olacak. Ya kamerayı düşüreceğim diye çok korkuyorum. O kadar sıcak ki. O zaman Mavi Bahçe'de alışveriş merkezinde görüşürüz. Telefonum aramalara kapanmış. Kızı Bensu'yu arayamıyorum. Turkcell'e fatura ödemeye geldim. Denizbank kartı çalışmıyor. Koskoca Turkcell'sin sen ya. Bir de spordan beri su içemedim 2 saattir. Üstelik sucu da kapalıydı. Susuzluktan da ölmek üzereyim. Nerede o güne vitaminlerle başlayan güler yüzlü kız? Nerede ben?
Biz sonunda mevzuyla kavuştuk.
Geldik.
Neler soracaksın bana?
Genel olarak bir şeyler yapacağız.
Kazık sorular soracak mısın?
Yo hayır. Gene sizin anlattığınız videoların üzerinden gideceğiz.
Özel hayata girecek misin? <laughs> Ay zaten benim özel hayatım mı kalmış?
Biraz ona da gireceğiz.
Her gün anlatıyorum. Röportajımız bitti. Çok güzeldi ya. Nasıl geçti sence? İstiyor musun?
Çok güzel geçti. Güzel sorular hazırlamıştım. <laughs> Kendime güveniyorum bu konuda. <laughs> Öyle.
Ne zaman çıkacak?
Ne zaman? Pazar günü teslim edeceğim. Size ne zaman girerse size de mail atacağım.
Tamam. O zaman buraya linkini koyarız.
Öyle.
Benim de YouTuber olarak ilk röportajımdı. Ben eve dönüyorum artık. Akşam da Orkun'la Çeşme'ye gideceğiz ama <laughs> artık onu da çekersem uzun metraj film olacak bu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Allah. Düşüyordum, abone olun. Size abone yapacağım diye hayatımı kaybediyordum. Görüşürüz.